Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz Hobi Bahçeme kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hadi. Havdan başlayalım. Havdan başlayalım Hatice.
Evet, şu aşağıdan başlayalım.
Ta aşağıdan baş.
Evet, biz bugün e, yengemle birlikte patates sökeceğiz. Bakalım onun patatesleri ne kadar. Hadi bakalım.
İki tane kazma.
Bismillah. Hani nerede biri?
Daha ben bu birini sen yaparsın, biri de ben.
Biri nerede?
Biri de hala havda mı kazmanı biri?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hani.
Yumuşak toprakta patates daha çok olması lazım.
Al şu.
Evet.
Yan yine yap, yan yine. Ver.
Evet.
Kazmayı ver.
Al.
Evet arkadaşlar. Bakın patateslere.
Al kovayı da ver Ali.
Koy da ver.
Kovayı ver. Ötekini de bana ver. Birini.
Bak.
Al.
Bak. Maşallah.
Aha, de bana.
Sinan niye pas vermiyor bana hiç?
Hilal mi?
<laughs> Ne yapayım ya?
Sinan? Oy Sinem mi, Sinem mi, ya Sinem mi, Sinem mi? Oy Sinem mi, Sinem mi, ya
Yere doğru koyalım, bundan sonra kabına koyalım.
Olur.
Sinem.
Baksana Hatice.
Küçüklerini bırakacaksın mı? En.
Hepsini alacağım, hepsini. Küçükleri güzel. Bak şöyle kız benim oğluşlarım olmuş ha kız.
Ulan hareketlere bak, bacak bacak üstüne atıp böyle baksınlar.
Kız baksana, baksana Hatice. Kazma bunu ben
Ali dede ne haber demiyor mu?
Evet. Buranın toprağı da güzelmiş.
He. Çünkü
Şurada da var herhalde.
saatin duruyor mu?
Hatice az bak. Az bak.
Bakın arkadaşlar, bakın güzelliğe.
Ha, havlara göster.
Evet.
He?
Harikasın. Ben şimdi seni çekerken yakın plan alacağım. Şurayı da alayım. Seni toplarken.
O yerden kabak bu yatan şeye koydum. Oy, ne yapayım?
Bunları bulması güzel arkadaşlar. Gerçekten yemesindense bu çarşıda da satılıyor. Alıp her türlü yenir ama şöyle bulması bunların hazine gibi.
Olmuş yine de ta.
Olmuş olmuş çok güzel. Daha ne olsun?
Burada bir sürü şey var tarlanın içinde patates var. Hepsinin, hepsinin yeri de bulunacak bakalım.
Var işte yapacağız. Yapılıyor işte.
Evet, kurumuş.
Bulunacak yerde.
Burada işte kurumadan toplanacağı da.
Yine de belli kuruları duruyor.
Ama şimdi ay yeni şu anda tam şu ayda sökülüyor. Ayın yenisinde sökülmüyor patates. Hep de yığınlara koyalım da yığınlardan ağrı çekelim.
Oo. Bak. Yenge.
Ha? Hı hı. Kırmızı patatesim bile var benim kırmızı. Hepsinden satın aldım. Bir kilo patatese yirmi lira verdim.
Hatice abi ön tarafın bile şey bak.
Ha? Evet, şuralarda da var.
Abi beri, beri taraf hep patates.
Evet, evet, aynen abiciğim, aynen. Buraya da geleceğim şimdi. Bunun yerine yeniden fasulye şey eksen, fasulye eksen olur ya.
Ekici mi?
Fasulye mi ekeceksin?
Hı hı.
Olur olur, el fasulye.
Oluyor oluyor.
Çangalınız var mı?
El fasulye ekeceğim.
E, şey e, yer fasulyesi de olur.
Boş ver ya.
Ali seksen lira fasulyenin kilosu çarşıda. Bütün çarşı seksen lira.
El fasulye olur ama başka olmaz.
Çılgın ekeyim, çılgın.
Olur. Çılgın da olur.
Var mı?
Ziraat da olur.
Ziraat, ziraattan mı alınıyor?
Yok. Beşikçi'den.
Birisi Beşikçi'den almış da hiç.
Ben ziraat fasulyesi aldım Beşikçi'den. Toplamalara doyamadığım o.
Rengi nasıl?
Pembeydi boyalı.
E, pembe boyalı bende de vardı. Aşağı varıp da bakacağım. Aa, patatesimin her şeymiş ya.
Bakın. Arkadaşlar bakın.
Ha. Şeyin. Baksana Serpil'in gelinin tayin hemen çıkmış. Ha şimdi tayin şeyi.
He he çıktı dün.
Büşra da istedim.
Ee, isteyemedi.
Niye?
Yoktu çünkü. Yer yoktu açık.
Hmm.
Giresun'da açık yok. Senin toprağın tam patates toprağıymış yenge.
Hı hı. Büyümüş.
Evet.
Yeniden de şey değil.
Yok yok. Çok güzel. Büyümüş tabii ki. Sen niye maske taktın?
Ya ben maskesiz nefes alamam ki.
Niye?
Kız alerji var. Sen öksürüğün hiç geçmez dedi. Senin alerji dedi doktor dedi. Belki çok dikkat edeceğim dedi. Bir de, üç de.
Ben şimdi biraz seni çekeceğim. Ee, sök. Ey yavrum. Yanıma gelme. Burası çok sıcak. Sen yukarıya çık. Şimdi yengem patatesleri sökerken biraz gösterelim bakalım. Hadi hazine buluyor yengem. Gölge orada. Merdivende. He he geleceğim. Oo bakın arkadaşlar. Şimdi geleceğim bebeğim. Bakın. Hazinelere bakın.
Uy anam, anam bıçakladım.
Oo. Bakın bakın. Gömü bulmuş gibi hazine.
Allah Allah.
Allah'ım. Maşallah. Aa. Orada yine var yenge. Altta da var. Çok güzeller. Sen bu patatesi ne zaman ektin yenge?
Ben gece ektim.
Ne zaman ektin? Nisan'da, Mart'ta.
Mart, Nisan. Nisan'da herhalde.
Nisan'da mı ektin?
Millet erkenden ekti, ben çok gece ektim.
Aslında erken ekilse daha çok olurdu değil mi?
Ha, tabii.
Daha çok büyürdü belki.
Hı hı.
Ay ay ay. Orada da bir tane küçük var şurada. Şurada.
Hı hı.
Olmazsa ekersin onları, dursun.
Orada da var mı?
Bak şurada var. Yenge. Orayı yap.
Var mı doğru dürüst çıkmış?
Evet abi, çok güzeller.
Bu sene güzel olmuş Ali.
Evet.
Abi üç dört yalaktan bir sürü aldık ha.
Abicim. Arkadaşlar abim. Abimlere geldik şimdi. Kızımla torunumla birlikte. Yengem patates sökecekmiş. Oradan patates söküyoruz birlikte. Ha gayret yengem bakalım.
Dur bakalım hadi bakalım.
Sen benim fırınımı gördün mü abi? Fırınımı.
Ne fırını biz?
Evin kapısında fırın yaptım ben.
Evet. Ne kadar?
Ee, yemek fırını. Küçük bir fırın yaptım kendime.
Oy anam hep zedeledim.
Oo.
Hep zedeledim.
Oo. Zedelileri yersin önce. Bak.
Oy anam.
Kız hepsine vurdun yenge. Oo. Bakın arkadaşlar, bakın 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 bakın. Ay ay yavaş. Acele etme, yavaş. Bakın nasıl çıkıyor bakın. Ay yok. Yoruldun mu? Biraz da ben yapayım.
Belim gitti.
Biraz da ben yapayım. Dur şurayı bulalım. O onu da. Ay. Yenge burada bayağı çok olmuş şu, şunda.
Harya doğru hep patates.
Şurada çok olmuş.
Nerede?
Orada o bu, bu çanakta.
Bilmeyeyim ki.
Bu çanaktan çok aldık. Oradakini niye almadın?
Hani? Ha burada yine var.
Attın. Evet. Çanağa geçtik artık oraya. Aa.
Harika.
Aslında bu toprakta çok güzel patates olur.
Baksana toprak çok güzel.
Şu evin arkası bile boş.
Toprak yumuşak.
Al yukarı yap.
Tamam.
Bakın. Komacan olmuş kızımın dediği gibi komacan.
Bunları ben en sona uydur uyuyor bu. Buraya yine gidip demeyeyim ki benim çok.
Tamam bırak onu.
Aha.
Allah.
Ne bu dersin? He?
Bunlar küçük patates. Herlesine soktum da bak yine de olmuş.
Bakın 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 arkadaşlar bakın. Oo. Her kazmada birkaç tane çıkıyor. Benim toprağım sert ama yenge yine de benimkinde de oldu patates.
Olur olur. Anam havukarlarda bir patates dikti bir görsen. Ne oldu o çüverikçiler?
Hmm. Hmm. Kaçıyor.
Bir de ayın eskisinde sökecekmişiz. Tam bugün eskisi.
Ya ne fark ediyor eskisi?
Çürümezmiş o zaman.
Allah. Ayın eskisinde sökmek lazımmış arkadaşlar. Bugün eskisiymiş. Eskitmişiz ayı.
Anneanne.
Yavrum.
Fazla vermişsin ya.
He.
Biraz sonra gideriz.
Evet, evet.
Neden?
Sen Ali dedenin yanına git biraz sonra. Az kaldı kızım.
Aa,
Onlar bizi götürecekler. Az kaldı. Bir tanem. Bak. Patateslere bak. Topraktan çıkan patateslere bak.
Bilmiyorum, ben de gelmek istiyorum.
Burası o kadar sıcak ki.
onun hiç ilgisini çekmiyor.
Or, or, senin olduğun yer de çok sıcak.
Bu Sinem hiç pas vermiyor bana ya.
Sinem.
Aramız yok ya.
Ali dedenle birlikte gölgeye git. Bir tanem.
Sen de gölgeye oturacağım.
Yenge şuradakiler çok büyümüş ha.
Hmm, buradakiler satın alma dur.
Bilmiyorum, çok büyük çıktı buradan. Aha bir de kırmızı.
He.
Ay.
Kırmızı da kırmızı.
Bakın sevgili takipçilerim. Kırmızı. Kırmızı patatesler çok büyümemiş ama lezzeti farklı oluyordur onun.
Baksana Şükran debektörle toprağın altında bırakıyor.
Asabariye bak Hatice.
Alayım değil mi gördün az bak.
Alıyor alıyor.
Kim o?
Sen
<laughs>
Niye hava aldıklarım ne yani?
karışıyor toprağa diyeyim.
Ya onları bulurum.
Sinem gölgeye geç gölgeye.
Gölgeye git bir tanem.
Sinem.
Kızın tahlili çabuk çıktı gelinin.
O gölgeye git kızım, hadi sıcak burası.
He.
Nasıl oldu? Adam, adamları.
Bilmiyorum ki.
Hasta olursun.
Yok.
He?
Yok.
Güneş çarpar sana.
Adam da eksi.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Hı hı.
Ne biliyorsun da niye duruyorsun?
Durmak istiyorum işte.
Gel bakayım Sinem yanıma gel.
Kız buraya bir geldi.
Gel.
Gezmeden geldi hemen.
Gelmesin.
Tahlil, tahlili
Yavaş yavaş gelsin gelsin. Gel şu gölgeye yollayacağım onu gel.
Kızım.
Evet. Gel bakalım. Elimi tut. Geç şuradan şu gölgeye git. İleriye git gölgeye. İleri git. Heh. Oradan bize bakabilirsin gölgeden. Çok gitme, ne gerek yok. Oradan bak bize.
Kırmızı patates neden karışmış oraya?
ben aldım.
Ekmiş.
Satın aldım.
Yengem ekmiş kırmızı.
Satın aldım.
Niye burada durmuyorum?
Orada dur tamam. Ama güneşte durma. Bak bak kocaman bak.
Dünkü güneş adamı bitiriyor. Çok sıcağı gelecekmiş.
Bugün çok sıcağı vallahi. Gerçekten çok sıcak. Oh. Şurada da var herhalde.
Var var oraya yukarı hep patates.
Var var habri yok öyle hep patateslik.
Hep patateslik içi.
Sen hava ayağın altında da vardır avrularda Hatice.
Aldı mı? Burada mı?
Hava arkalar, havalar hep patateslikti ben
He.
Bunun içinde yoktur ya.
sana söyleyeyim.
Az dur bakayım.
Burada şey yok ki kurusu.
Az havluya açak. Az bakalım.
Burada yok. Sert zaten. Sinem. Gölgeye gider misin bir tane? Burası sert yenge. Burada yok.
Ben de durmak istiyorum.
Var mı kız? Kırmızı patates ciddi.
Var vardı buralarda ben sık sık hep diktim he.
Aa, ama sert. Kurusu da yok.
Sert olsun.
Gerçekten de varmış ha.
Şu ileride de var dur. Bayağı sık sık diktim. Avrular şey.
Gel buraya gölgeye gel, yanıma gel bakayım Sinem.
Olma.
Hadi git dedenin yanına.
Hadi Sinem gel. Gel kızım gel.
Olma.
Bak.
Ha burada var ya bak bu.
Bunlar solmadan kazılacak.
O zaman da eriyim Ali.
Eriyim Şükran da üç günden mi? Bir, bir haftada mı büyüdü bunlar?
Gülüzer ta yeni dikti de.
Aha.
Oraya doğru eşeğine git.
Altın.
Gülüzer ta yeni şey yaptı da de, benden iki ay önce dikti de.
Arkadaşlar patatesi şuradan söktük. İki kova. Efendim.
Hatice do aşağıdan domatesimi de çek.
Tamam. İki kova geldi. Bakın şuraya kış kabağı ekmiş yengem, uzamış fasulyelere. Bu fındık ağacı niyeyse böyle kurumuş. Niye kurumuş bilmiyorum. Arkasında taflan var arkadaşlar. Ee, Karadeniz'e özgü bir meyve bu. Ee, ismine karayemiş olarak biliyor. Ee, bilenler bunu karayemiş olarak biliyor. Biz taflan olarak biliyoruz. Bakın şöyle bir meyvesi var. Onu hemen almak istiyorum. Hafif buruk bir tadı var. Bu sene çok olmamış. Normalde böyle üzüm gibi e, salkım salkım oluyor. Bakın şu yukarıda siyahlaşmış salkımlar var. Gösterebiliyor muyum? Evet. Bakın. Şöyle. Normalde böyle olması lazım. E, ama benim bulduğum neredeyim? Şöyle bir tane buldum ben. Şöyle kırmızı. Bakayım. Hafif buruk bir tadı var ama harika. Hele de terledim ki şimdi orada patatesi sökerken. Hmm. Süper. Çekirdekli bir meyve. Kışın ve yazın yapraklarını dökmüyor arkadaşlar bu meyve. Asla. Şurası abimin köy evi. Yengem buraya fasulyelik yapmış. Şöyle. Ortanca'nın güzelliği. Şöyle gidelim yavaş yavaş. Göstererek size. Bakın karşıda e, deniz var. Deniz görünüyor. Şu karşıdaki evler e, bizim Kayadibine, mahallemize gelen yolun üzerindeki evler. Yan tarafı da şu direğin arkasına gelen yerde deniz arkadaşlar. Orada da deniz var. Deniz görünüyor. Köyümüz deniz manzaralı. Hafif her yerinden görünmese de bazı yerlerinden görünüyor. Bakın böğürtlenler arkadaşlar. Bunlar yabani böğürtlen değil, aşlı böğürtlen. Bozulmuş sanki. O yüzden almadım. Geliyorum bir tanem.
Kovayı bırak, ben alırım.
Ama bir yere bir el sallamadım bir el.
Salla bakayım, el salla bakayım. Salla. Evet, torunumu da getirdim yanımda ama canı çok sıkıldı. Abim nereye? Yengeme yardıma mı?
Yok. Kovayı alacağım elinden.
Ay teşekkür ederim. Bakın bir kova abim götürdü. Bir kova da burada var. Afiyetle yiyin abim.
Sağ ol. Gel şu domateslerini de çek gel.
Hadi çekelim bakalım. Gel kızım gidelim.
Böğürtlenleri de çekelim anneanneciğim.
Ne yavrum?
Böğürtlenleri de.
Böğürtlenleri de çekelim tabii ki hayatım. Bak. Burada komşumuzun böğürtlenleri var. Şunu sana verebilirim istersen. İster misin? Al bakalım.
Bakın. Aa.
Bakın. Oh. Afiyet olsun balım. Hadi merdivene git dedenin yanına. Biz de gelelim hadi. Ben de geleyim.
Domatesler aşağıda bak, çok güzel.
Bakalım. Abimin köy evi burası arkadaşlar. Sessiz, sakin bir yer.
Size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar.
Göster arkadaşlar.
Bakın şurası full böğürtlen dolu.
Bakın. Full böğürtlen dolu orası. Evet, kızım bulup bulup yiyor. Göster bakayım. At bakayım ağzına. Oh! Bal şeker olsun bir tanem. Şunu da ben yiyebilir miyim acaba? Bak bak şuna bak. Bunun ucunu bir şey yemiş, bak bunu yeme olur mu? Hmm, şurada var. Al bakalım. Arkadaşlar bakın burası da yengemin domatesliği. Harika. Çok güzel. Ellerine sağlık yengem.
Tra- Trabzon, Samsun, Ankara bir yere göndereceğim seni.
Ye. Yengemin çiçeğinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Böylesini ben görmemiştim. Yengem de var. Burada da küpelileri var. Küpeli kızları. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür edeceğim.
Sen de teşekkür et. Burası benim baba yerim.
Video.
Abimin evi, abim, abim buraya ev yaptırdı.
Videolar.
Evet, benim evim şurada yukarıda kaldı. Ee, şurada ağaçların arkasında, o büyük evin arkasında kaldı. Görünmüyor. Ee, çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar.
Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.